Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows on birde metinlerin boyutunu nasıl büyüteceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Örnek olarak bir web sayfasını ziyaret ettiğinizde standart olarak metin veya kelime boyutları bu şekilde olacaktır. Yine mesela ayarlar seçeneğine gidelim. Mesela sağ tıkladığımızda yine standart bir metin boyutuyla karşı karşıyayız. İsterseniz bu metin boyutunu büyütebileceğiniz gibi kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Hemen şuradaki Windows yani başlatı sağ tıklıyoruz. Buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden hemen sol taraftan erişilebilirlik sekmesini seçtikten sonra metin boyutu kısmını seçiyoruz ve buradan arkadaşlar metin boyutunu kendimize göre değiştiriyoruz. Örneğin mesela şu bizim için yeterliyse uygula dediğimizde işlemimiz tamamlanmış oluyor ve böylece standart metin boyutu biraz daha büyütülmüş oluyor. Aynı şey otomatik olarak ziyaret ettiğimiz web siteleri için de geçerli. Bakın web sitesindeki metinler de otomatik olarak büyütülmüş oldu. Yine farklı bir işletim sistemi kullanıyorsanız şuradaki arama kısmına da metin büyütme diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle metin boyutu da diyebilirsiniz. Bunu yazdığınız zaman bakın şu şekilde metin boyutunu büyüt seçeneği çıktı. Direkt tıkladıktan sonra buradan metin boyutunu arkadaşlar kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.